Evet arkadaşlar, ekspertiz bölümünden yine devam ediyoruz. Ekspertiz bölümümüzde motor bölümüne ise Master Teyimiz olan Anıl Bey bakıyor. Anıl Bey bize ikinci el araç alırken ekspertizde olsun veya kendiniz olsun nelere dikkat etmemiz gerektiği hakkında Anıl Bey bize bilgi verecek. Anıl Bey, söz sizde.
Herkese merhabalar, Arden Opel'den selamlar. İlk olarak aracın iç kısmından başlıyoruz. Far bölümüdür, klimadır, radyo teyiptir, airbag'leridir. Bunların kontrolünü yapıyoruz. Ali Bey, farlara bakabilir miyiz?
Açık şu an.
Yani sisleri kontrol ediyoruz, aydınlatma gruplarını kontrol ediyoruz. Doğru mudur?
Doğru müdürüm.
Sis lambalarımız yanmıyor. Mesela şu anda bir şey geldi.
Ön sis lambalarımız yanmıyormuş.
Demek ki sis lambalarında bir şey olabilir.
Arkalara bakalım Ali Bey.
Evet Anıl Bey.
Şimdi arka kısma bakıyoruz.
Arka aydınlatmaları kontrol ediyoruz. Yani aydınlatma gruplarında da bir sıkıntı var mı yok mu? Hangi ampullerde patlak var? Bir sıkıntı var mı? Sadece ampulle mi çözülebilecek? Hepsini onlara bakıyor şimdi Anıl Bey.
Arka aydınlatma tamam.
Şu an klimamız soğutuyor. Yönlendirmelerini kontrol ediyorum.
Evet, klima grubu çalışıyor mu?
Kaliper yönlendirmede bir problem yok.
Onlara bakılıyor. Evet, korna da başarılı herhalde.
Kornamız çalışıyor.
Kornayı da çaldık. <laughs>
Torpido ışıklarımıza bakıyoruz. Aracın iç döşeme kısmına bakıyoruz. Camlarımızı kontrol edelim.
Evet, cam otomatikleri çalışıyor mu çalışmıyor mu? Aynı zamanda bunları kontrol ediyoruz şu anda.
Aynalarımızı kontrol yapıyoruz.
Evet, elektrikli aynalarda herhangi bir sorun var mı? Çalışmamazlık var mı? Onlara bakılıyor.
Bunlarda herhangi bir problem yok.
Hı hı. Yani şu anda iç bölümü Anıl Bey'den sadece sis farları çalışmıyor herhalde.
Şimdi alt kısma geçebiliriz.
Doğru mu Ali Bey?
Sis farları ve cam fiskiyeleri.
Cam fiskesiyle sis farlarında ufaktan da olsa bir problem olduğu tespit edildi. Şimdi ise arkadaşlar şeye başlıyoruz. Lifte mi kaldıracağız? Evet.
Tabii alt kısma geçiyoruz artık.
Şimdi alt takım kontrolüne geçiyoruz. Bakalım alt takımda bizi neler karşılayacak, neler çıkacak. Alt takımda Anıl Bey nelere dikkat ediyoruz, nelere bakıyoruz?
Şimdi anlatacağım müdürüm tek tek göstererekten.
Tamam.
Ahmet Bey böyle gelelim. Ön disk balata kontrolünü yapıyoruz. Aracımızın ön disk balataları zayıf durumda. Değişmesi gerekti. Bunların notlarını alıyoruz. Arka balatalarda herhangi bir problem yok. Lastiklerimizin bayat olup olmadığına modellerine bakıyoruz. Arka lastiklerde bayatlama ve modelde düşüklük var görmüş olduğunuz gibi.
Hı hı.
Ön lastikler daha modelli ve arka lastiğe göre daha iyi seviyesi ve durumu.
Hı Yani şu anda biz balataları, diskleri, lastikleri kontrol etmek için yere kadar lifti kaldırdık. Ve şu anda balata ve diskler, lastikler kontrol edildi.
Aynen doğru müdürüm.
Şimdi de alt takımına başlıyoruz. Doğru mudur?
Alt takımına bakıyoruz şimdi.
Tamamdır. Liftimiz kalksın. Evet. Liftimizi de kaldırdık. Şimdi Anıl Bey ile beraber Ahmet Bey de liftin altına geçiyor. Bize alt takımla ilgili nelere dikkat edilmesi gerekli, nelere bakmamız gerekli.
Gel Ahmet abicim.
Tabii bunları sizin aslında çok da kendi imkanlarınızla yapma şansınız yok. Ama biz de neler ekspertizde neler yapıldığına dair bilgiler veriyoruz şu anda sizlere. Şu an neye bakıyoruz Anıl Bey? Sesten dolayı pek gitmiyor herhalde.
Şu anda alt salıncakların kontrolü, rot kolları, rot başlarının kontrolünü yaptık. Şimdi Z-rotlarımıza bakacağız. Z-rotlarda herhangi bir problem yok. Ahmet Bey böyle gelelim. Aracımın yağ kaçaklarına bakacağız. Şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi araçta herhangi bir yağ kaçağı yok. Şanzımanında da motorunda. Şurada görmüş olduğunuz arka şanzıman kulağı. Bunun kontrolünü yapacağız. Bunda da problem gözükmüyor. Şu grup görmüş olduğunuz gibi su radyatörü, klima radyatörü, interkol grubu. Bunlarda da herhangi bir problem gözükmüyor araçta. Su kaçağı gözükmüyor radyatör kısmında. Arka tarafa geçebiliriz Ahmet Bey. Egzoz sistemine bakıyoruz. Herhangi bir delik, çatlak, patlak var mı diye. Araçta sonradan takılma headers egzoz dediğimiz sistem var. Yani orijinal harici bir şey yapılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bunun kontrolünü yaptık. Şuraya gösterelim Ahmet Bey. Biraz önce bahsetmiştim arka lastikler kötü diye. Görmüş olduğunuz gibi içten yemeye başlamış artık lastikler. Aracın
Yani içten yeme neden yapar?
lastiğin kötülüğünden bir de rot balans ayarından kaynaklı bir şey müdürüm.
Değil mi? Genelde rot balanstan.
Hani rot balans ayarlarını müşterimiz düzenli yaptırmazsa bu olayla karşılaşabilirler.
Yani rot balansın aslında ne kadar önemli olduğunu da buralardan görüyorsunuz.
Tabii ki.
Eğer baktırmazsanız aynen bu şekilde.
Rutin her düzenli bakıma geldiğinde rot balans ayarlarının yapılması gerekiyor araçta.
Tabii. Ha şunu da diyenler oluyor. Ben geçen hafta rot balans yaptırdım, yine bozulmuş.
Düzgün yapılmazsa tabii sıkıntı olacak.
Bir düzgün yapılmazsa bir de rot balans bildiğim kadarıyla böyle şey sert çukura düştüğün zaman bile tekrar ayarı kaçabilecek bir şey. Doğru mudur?
Tabii ki bozulabilir bir şey.
Hı hı.
Şurada kontrol ettiğimiz arka dingil uçları. Bunlarda herhangi bir boşluk var mı yok mu diye bakıyoruz. Bunlarda boşluk olduğu zaman araç viraja girdiğinde arka sallama yapabilir aracın. Yani önemli bir konu. Direksiyon kutusunun kontrolüne baktık. Kaçak var mı diye. Bunda da herhangi bir problem yok. Aks körüklerinde problem yok. Şöyle gösterebilirsiniz Ahmet Bey. Şu parçalar aks körüğü olmuş oluyor. Görebildim mi? Işıkla gösterebilirim. Şöyle.
Şurada da var Ahmet Bey. Tamam. Şimdi üst kısma geçiyoruz tekrar.
Evet. Yani iç aydınlatmaları kontrolünü yaptık, klimanın kontrolünü yaptık. Alt takımın da kontrolünü bitirdik diyebilir miyiz?
Doğrudur müdürüm.
Tabii.
Şimdi motor kısmına geçeceğiz. Su kaçakları, yağ kaçağı var mı diye. Onları kontrol yapacağız.
Hı hı. Yani özellikle sizin dikkat etmesini tavsiye edebileceğiniz neler var Anıl Bey bu konuyla ilgili?
Biz müşterimize genelde şunu söylüyoruz. Hani aracın yağına suyuna kendileri bakmaması önemli. Bizim bakmamız önemli. Yağlanmamızda su sıcak olduğunda kapağını açtığında taşma yapar.
Hı.
Hani yanıklara sebep olabilir. Burada müşterilerimizin tek dikkat etmesi gereken cam suyu. Cam suyuna bakabilirler. Normal bakıma geldiğinde rutin olarak zaten her şey kontrol ediliyor.
Anladım.
Buraya gösterelim Ahmet Bey. Aracımızın altında herhangi bir su kaçağı göremedik. Motor suyu görmüş olduğunuz seviyesinde aynı yerinde duruyor. Orijinal seviyesi de buradadır. Onun harici herhangi bir üstte de kaçak göremedik. Gayet temiz motoru. Bir problemi yok. Fren hidroliğini kontrol ediyoruz. Onda da problem yok. Bu tarafta da eksik bir şey yok şu anda. Hadi OBD'ye bağlayalım.
Yani şu anda da beyne bağlanacağız aracımızın.
Doğrudur.
OBD'ye bağlanıp neler yapıldığına dair bakacağız. Şimdi isterseniz OBD'ye bağlamaya başlayalım.